Evet, merhabalar arkadaşlar. Öncelikle kanalımıza hoş geldiniz. Ben Doktor Murat Cebin. AYT kampımızın ikinci videosu olan Merkezi Sinir Sistemini anlatacağız. Ve bu arada PDF'lerimiz de açıklamalar kısmında olacak. Oradan da takip edebilirsiniz. Arkadaşlar merkezi sinir sisteminde öncelikle beyin ve omuriliği ele alacağız. Bugünkü videomuzda biz beyni işlemeye çalışacağız arkadaşlar. Bakalım beynimiz arkadaşlar 3 kısımdan oluşacak. 1. Ön beyin, orta beyin ve arka beyin. Ön beynimizde kendi arasında iki kısma ayrılacak. Uç beyin ve ara beyin olmak üzere. Ara beynimizde arkadaşlar talamus, hipotalamus ve epitalamus olmak üzere 3 kısımda inceleyeceğiz. Orta beynimiz tek lobtan, tek parçadan oluşuyor. Arka beynimiz arkadaşlar beyincik, omurilik soğanı ve ponstan oluşuyor. Şimdi merkezi sinir sisteminde malumunuz beyin ve omurilikten oluşurken beynin genel bir tanımına bir bakalım. Arkadaşlar beyin kafatası içerisinde bulunuyor. Ortalama ağırlığı 1300 ila 1400 gram ağırlığa sahip. Erkek beyni kadın beyni oranla biraz daha ağır ama bu gelişmişlikte bir doğru orantı arz etmiyor. Peki ağır olmasının sebebi ne? Kas faaliyetleri biraz daha aktif olduğu için bir 100 gram daha ağır olma ihtimali yüksek. Beynimiz ön, orta ve arka olmak üzere 3 kısımda ayrıldığını söylemiş idik. Beynin menengis adı verilen bir beyin zarıyla ne yapılmış? Örtülmüş. Beyin dıştan içe doğru en dışta sert tabaka, örümceksi zar ve ince zar olmak üzere 3 tane zar üst üste gelmiş. Burada bir ayrıntımız var arkadaşlar. Örümceksi zar ile ince zar arasında arkadaşlar beyin omurilik sıvısı dediğimiz bir sıvı mevcut. Bu sıvı arkadaşlar ne yapıyor? Beynin sarsıntıya karşı, ısıya karşı koruyor ve beyinde iyon dengesini korumak için beyin omurilik sıvısı oldukça önemli. Bazen burada bakteriler üreyebiliyor. Bu bakterinin üremesinden dolayı da maalesef ki menenjit denilen rahatsızlık ortaya çıkabiliyor arkadaşlar. Evet, dediğimiz gibi sert zar, örümceksi zar ve ince zar olmak üzere kısımlardan oluşmuş. Beynin dışında arkadaşlar dışında boz madde, içinde de ak madde mevcuttur diyoruz. Beynimiz ön beyin arkadaşlar uç ve ara olmak üzere iki kısımda incelemiştik. Şöyle baktığımız zaman, bakın şöyle baktığımız zaman beyinde bir Rolando yarığı var. Bakın Rolando yarığı var ve beynimiz sol ve sağ yarım küre olmak üzere iki yarım küreden ne yapıyor? Oluşuyor.
Arkadaşlar beynin az önce ifade ettiğimiz gibi dışta boz madde, içte ak maddeden oluşuyor. Boz madde sinir hücrelerinin gövdelerinden, ak madde ise miyelinli aksonlardan oluşuyor. Beyin yarım kürelerin iç kısmında içinde beyin omurilik sıvısı dediğimiz boz sıvısı ile dolu ve iki karıncıktan ne yaptı? Oluştu. Evet, şimdi baktığımız zaman ayrıca beyin yarım küre yani sol ve sağ lob olmak üzere iki yarım küreden oluşuyor demiştik. Bunlar da kendi arasında frontal, temporal, parietal ve oksipital olmak üzere dört kısımda ne yapacak? Oluşacak. Frontal kısmımız şöyle bakacak olursak arkadaşlar şöyle alalım, bakın şu kısmımız. Hocam burada ne oluyor? Burada konuşma, yazı yazma, öğrenme gibi bilinçli davranışlar burada gerçekleşti. Temporal bölgemizi alıyoruz arkadaşlar. Şöyle bakın şurası. Burada da koklama, işitme, hafıza merkezleri görev alıyor. Parietal kısmımızı aldık. Şurası arkadaşlar. Burada arkadaşlar sıcaklık, soğuk, basınç gibi algıların ne yapıyor? Burası algılıyor. Yazıların ve konuşulmanın algılanması da yine burada. Oksipital kısmımız arkadaşlar burası görme ve istemli kas faaliyetlerinin düzenlendiği kısım. Arkadaşlar bunların toplamında aslında uç beyin olarak aldık. Uç beyinde insanı insan yapan bütün vasıflar burada toplanmış. Genelini toparlayalım, tek bir başlık altında incelemeye çalışalım. Hocam uç beyin kısmında neler var? İstemli kas faaliyetleri, öğrenmeye dayalı faaliyetler, matematiksel işlemler, okuma, yazma, hafızaya kaydetme, hafızaya kaydettikten sonra bilinçli davranışlar ve tüm hafıza çeşitleri burada. Hayal kurma yine burada arkadaşlar. Evet, ara beyne geldiğimiz zaman talamus, epitalamus ve hipotalamus olmak üzere 3 kısımda incelemiştik. Talamus kısmı bizim için önemli. Burada arkadaşlar koku hariç duyu organlarından gelen uyartılar beyin kabuğuna iletilecek. Fakat burada ne yapıyor? Seçici direnç bölgesi gibi görev yapıyor. Uyartılar burada toplanıyor, paketleniyor. Hangi kısma dağıtılacağını talamus kısmı belirliyor. Bu bizim için bir önemli ayrıntı. Bizde koku buradan geçmediği için koku duyusu oldukça hızlı, çabuk yoruluyor arkadaşlar. Uyku uyanıklık kısmı da burada yine ne yapıyor arkadaşlar? Düzenleniyor. Uykudayken beyin kabuğu, talamus ne yapmıyor? Görev yapmıyor. Sınavlarda karşımıza gelebilir. Bazı canlılarda mesela köpekte, köpek balığında koku duyusu talamustan geçtiği için her an her kokuyu algılayabiliyor. Ama biz insanlar maksimum 8 saniye sonra kokuya ne yapıyoruz? Alışıyoruz.
Hipotalamus kısmına geldiğimiz zaman hipotalamus mercimek tanesi kadar küçücük bir yapı ama olmazsa olmazımız. Tek cümleyle toparlamak istiyorum. Arkadaşlar hipotalamusumuz bizim homeostazi merkezidir. İç denge merkezidir. Buraya 8-10 madde yazabiliriz. Mesela hipofiz bezini denetleme buraya aittir. Vücut sıcaklığını kontrol etme, metabolizma hızı, su dengesi, tuz dengesi, iştah, açlık, tokluk, uyku, cinsel istek, eşeysel yönelme, korku, yağ, karbonhidrat düzenlenmesi, pH düzenlenmesi, kan basıncının düzenlenmesi. Yani desek ki hipotalamus ben bugün görev yapmıyorum dese biz ayvayı yeriz. Çünkü homeostazi tamamen ortadan kalkacak demektir. Orta beyne baktığımız zaman orta beyin tek parçadan oluşmuştu arkadaşlar. Fazla ışıkta göz bebeğinin büyümesi ve küçülmesini kontrol ediyor. Yani işitme ve görme refleksi arkadaşlar. Bakın bütün refleksler omurilikte değil. İşitme ve görme refleksi orta beyindeymiş. Aynı zamanda kas tonusunu ayarlıyor. Kas tonusu dinlenme anında bile kasların az da olsa kasılı olmasıdır. Bu da bize ne yapar? Vücudun dinamik görünmesini, vücudun duruşunun sağlam olmasını sağlar. Tam baygınlık anında kaslar kendini tamamen bırakır, yığılmış bir hal alırız arkadaşlar. Evet, mesela köpekler ses duyunca kulaklarını dikleştirmesi bu işitme refleksi olduğunu gösteriyor. Merkezde kimmiş? Orta beyinmiş arkadaşlar. Arka beyne geldiğimizde arka beyin malumunuz beyincik, pons ve omurilik soğanı olmak üzere 3 kısımdan ne yapıyor? Oluşuyor. Bakın beyincik kısmımız burası, pons kısmımız burası ve omurilik soğanı üçü bir arada arkadaşlar ne yaptı? Arka beyin oluşturdu. Beyinciğe baktığımız zaman görüntü olarak arkadaşlar ne yapıyor? Biraz ağaca benziyor değil mi? Bakın ağaç görüntüsüne benziyor. İki yarım küreden oluşuyor. Yarım küreler birbirine pons ile ne yapmış? Bağlanmış. Dışta boz madde, içte ak madde ve içerisinde dallı bir yapıya sahip. Bundan dolayı biz beyinciğe hayat ağacı diyoruz arkadaşlar. Çizgili kasların uyumlu çalışması ve vücudun dengesini ayarlıyor. Vücudun dengesini ayarlarken burası önemli. Beyincik arkadaşlar tek başına denge merkezi değildir. Beyincik kiminle beraber dengeyi sağlar arkadaşlar? Yarım daire kanallarıyla, yani iç kulakla artı bir de gözle. Üçü bir araya gelir ve vücudun dengesini bu şekilde ne yapar? Ayarlar. Mesela bir kuşun beyincini çıkardığınız zaman arkadaşlar kuş kanat çırpabilir ama havaya attığınız zaman uçmada problem yaşar, uçamaz. Çünkü denge olayı tamamen ortadan kalkmıştır. Pons'a geldiğimiz zaman beyincik yarım küreler arasında uyartıların taşınmasında rol oynuyor. Yani iki beyin yarım küresi arasında bağlantı sağlıyor. Beyin yarım küreleriyle omurilik arasında da veri alışverişinde taşımada görev yapıyor. Solunum merkezinin düzenlenmesinde omurilik soğanı ile beraber çalışıyor. Bunun dışında MEB kitaplarımızda belirtilmiş arkadaşlar bilinçaltı davranışların kontrol merkezi olarak da biliniyor.
Omurilik soğanına baktığımız zaman arkadaşlar beynin bir kısmı olmasına karşın morfolojik olarak omuriliğe benziyor. Yani dışında boz madde, içinde ak madde mevcut olduğu için ona benziyor. Ve çok önemli bir detaydan bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar uyartılar beyinden çıkarken omurilik soğanında çapraz yapar. Uyartılar beyne gelirken omurilikte çapraz yapar. Çok önemli bir detaydır. Demek ki uyartılarımız beyinden vücuda dağılırken omurilik soğanda çapraz yapıyor. Dışarıdan gelen, beyne gelen uyartılar omurilikte çapraz yapıyor. Peki omurilik soğanı ne iş yapar? Önemli. Tek cümleyle işi bitirmek istiyoruz arkadaşlar. Yaşamsal refleks merkezi diyoruz. Peki nedir hocam yaşamsal refleks merkezi? İç organların çalışmasını kontrol eder. Nefes alıp verme, soluk alıp verme, kalp atışı, sindirim sisteminin çalışması, üreme sisteminin çalışması, boşaltım sistemi, dolaşım sistemi. Bunlar bizim kontrolümüzdedir. Biz farkında olmadan bu sistemler çalışır. Biz bunlara yaşamsal refleks olayı ne diyoruz? Diyoruz. Ve bu olayı arkadaşlar biz hayat düğüm noktası da diyebiliriz. Oldukça önemliydi arkadaşlar. Şimdi gelelim, beyni hallettik. Arkadaşlar geldik omuriliğe. Omurilik 33 tane omurdan oluşmuş. Omurga kemikleri içerisinde kanalda bulunuyor. Dış kısmında beyinde bulunan zarların aynısı sert, örümceksi, ince zar. Yine beyinde olduğu gibi boz sıvısı mevcut. Merkeze çıkan ve beyin omurilik sıvısı burada da bulundu. Omurilikte duyu organlarından uyartılar getiriliyor ve duyu nöronlarıyla çapraz yapıyor. Beyinde ne yapıyor? Çapraz yapmış oldu. Vücudun sağ kısmından gelen uyartılar omurilikte çapraz yaparak beynin sol kısmına, soldan gelen uyartılar omurilikte çapraz yaparak beynin sağ kısmına ne yapılıyor? İletiliyor. Şekle baktığımız zaman arkadaşlar omurilik arka kısmında bakın dışında şöyle gördüğünüz üzere ak madde, içeride de ne var arkadaşlar? Boz madde var. Üstten baktığınız zaman duyu nöronları içeriye giriyor. Ara nöronuyla çapraz yapıyor ve çıkarken de ne yapıyor? Motor nöronuyla. Uyartılar girerken arkadaşlar arka kökten uyartı girecek. Ön kökten ne yapacak? Uyartı çıkacak. Vücudun sol kısmından gelen uyartılar dediğimiz gibi beynin sağ kısmına, diğeri de tam tersi olacak. Omuriliğin ön köküne biz arkadaşlar ön köküne ventral motor nöronları, arka köklerinde dorsal motor duyu nöronları diyoruz. Yani arka kökten dorsalden giriyor. Ön kökten ventralden ne yapıyor? Çıkıyor. Uyartılar girerken duyu nöronlarıyla giriyor. Çıkarken de motor nöronlarıyla efektöre ne yapıyor? Bağlanıyor. Beyin ve omurilik arasında uyartıların taşınmasında ne yaptı? Omurilik görev yaptı. Öğrenilmiş, kazanılmış refleksler önce uç beyinde öğrenilmiş, binlerce kez tekrar edilmiş olan refleksler omuriliğe teslim ediliyor. Yürüme, yüzme, dans etme, bisiklet sürme. Bir de doğuştan gelen kalıtsal reflekslerimiz de yine ne yapıyor? Omurilikte kontrol ediliyor. Hocam İyi güzel diyorsunuz da refleks neyin nesidir? Refleks bir uyartıya karşı gösterilen ani tepkiler bütünlüğüdür. Farkında olmadan yaptığımız tepkilerimizdir. Mesela elimize iğne battığı zaman farkında olmadan hızlı bir şekilde ne yaparız? Çekeriz. Bir refleks yayında genellikle 3 tane nörondan oluşur. Duyu nöronu, ara nöron ve motor nöron olmak üzere. Fakat diz kapağı refleksi istisnadır. 2 tane nörondan oluşur. Bunlardan birisi duyu nöronu, öbürü de motor nöron. Ara nöron nedir? Yoktur. Şurada bakın bir refleksin nasıl çalıştığını çok kısa bir şekilde anlatmaya çalışalım. Sıcak bir tencere elimiz değdiğinde arkadaşlar önce derideki reseptörler yüksek sıcaklığı ne yapıyor? Algılıyor. Algıladıktan sonra duyu nöronlarına oluşan uyartılar omuriliğe taşınma süreci ne yapıyor? Başlıyor. Peki bu süreçte bakın önce uyartılar bir duyu reseptörleriyle ne yaptı? Alındı. Oradan duyu nöronlarına geldi. Oradan omuriliğin arka kökünden dorsalden içeriye girdi. Ara nörona bağlandı. Ara nörondan motor nörona, motor nörondan omuriliğin ön kökünden yani ventralden çıktı, efektörlere, kaslara, bezlere bağlandı ve tepki oluştu. Evet arkadaşlar, böylelikle merkezi sinir sistemini işlemiş olduk. Beyin ve omuriliği tanımış olduk. Bir dahaki videomuzda arkadaşlar çevresel sinir sistemini işleyeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, bizi takip etmeyi unutmayalım ve beğenilerinizi bekliyoruz arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyoruz.